Mikrofonu kapatmışım. Devam. Devam ki. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2 dakika bir yere gittim de. Lapis. Aa, lapis bulduk. İşimize yarar. İşe yarar mı yarar.
Şuraya bir git, ellerini yıkayayım. Omuzuna yatacak dedesi, omuzuna yatmak istiyor.
Bakalım demirler pişmiş mi diye bakalım. Abla, en çok kimi seviyorsun? Hangi kardeşini seviyorsun?
Seni seviyorum. Bu gerçek.
Cidden mi? Mantıklı. <laughs> Yani diğeri pek de bizden görüşmüyor. Diğeri yok sanki.
Ben şimdi arabayı öğreneyim tam. Seninle nerelere gideriz?
Evet de ama
Sanki.
Yok. Şimdi açtım.
Tamam.
Kalkan da yapalım. Baya şey yaptım. Şunu da yapalım. Balta yapayım mı? Yapayım. Kılıç da yapayım. Şöyle. Dur. Düzenleyelim envanterimizi. Değil mi Seda?
Evet.
Yanında ablam var. Geçmişteki sene ne demek istersin?
Merhaba.
Bir şey demek ister misin?
Umarım çok güzel, çok mutlu anlar yaşıyoruzdur.
İnşallah. Ya yanlışlıkla şey craftladım. Neyse. Belki mob farmına denk gelirim. Kaldığımız yerden devam ki. Arkadaşlar Allah. Ama videosu çekiyorum sana. Özür dilerim. Neyse hadi. Videomuza devam edelim. Ne arıyorduk en son? Demir.
Yiyecek alalım. Yiyecek ikimiz. Balık kalmış. Et kalmış. Et pişirelim mi? Pişirelim mi diye sorma gerek yok. Tabii ki de pişireceğiz. <laughs> Ne dersiniz deyin, pişireceğiz. Açım çünkü, ne yapabilirim? İnşallah güzel gelir. Şöyle et pişirelim. Özür dilerim arkadaşlar. Şu aşağı doğru kazalım mı? Yine şu taktik. Şu an demire ihtiyacım var. Ya da boş verin, evet var. Aşağı doğru inmeyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya korktum. Ay, kalbime iniyordu. Zırhıma şöyle bir bakalım. Şu anlık böyle. Pantolonu da sonra yapacağız. Daha çok demir bulunca. Demir de bulacağız. Şu anlık böyle. Ama neyse boş ver. Neredeydik? Ha, buradaymış. Merhabalar. Aha bakın yine demir bulduk. Ha, fırına atalım. Oo, bayağı çok hem de. Çok da değilmiş ama yine de çok.
Evet, demir bizim için değerli sayılır. Ne? Sen fakir misin Emir falan demeyin. Yeni başladım yani. Yeni başlattım. Ne yapabilirim? Düşüyormuş. Aha yine demir. Arda arda demir. Ya da demir kazmayla kazanın. En fazla 3 demir gider. Ah ne olacak ya. Boş ver. Nerede daha demir yok mu? Tamam bitmiş tamam. Okey. Bir daha çıkıyormuş düşünsene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meşale koyalım. Çok uzun bir yol var. Orada. Evet arkadaşlar, bugün videoda böyle bir tasarım yapmak istedim. Set madenliğiyle başladık. Aa evet, dur. Altın. Bunu görmedim. Alalım mı? Altın alalım. Sizce altın daha değerli, demir mi? Bence demir ya. Bak maddi olarak altın. Ama işe yararlık konusunda yani manevi olarak demir. Kesin. Ne? Orada bir şey mi gördüm? Yok, görmemişim. Bir tane koyalım. Sonra altın yani. Şöyle yapalım. Saçma bir şey gelecek. Bir şey durmuyor.
Şimdi şuradan bir şey geliyor. Bir anda zombi sürüsü. Bir sürü creeper ya da. Çok korkunç olmaz mı? Şuradan bir anda. Ama taş var sadece. <laughs> Korktunuz değil mi? Şaka şaka. Beğendiniz mi şakamı? Showman olacaktım oğlum. Ben showman olacaktım. Beni göndermedi annemle. Yoksa ben şeye gidecektim. Kendime yer açacaktım. Lapis bulduk yine. Belki lazım olur. At şunu. Lapis daha değerli. Allah, her yerde kırık taş var. Dur. <laughs> Full çekiç çekene kadar burada böyle kasacağız. Abi bütün envanterim dolmuş. Şuna bak. Neyse. Dışarı çıkalım mı? Kılıcımız var.
Alo.
Çok sesli.
Öleceğim saatim. Eda. Hadi gidiyor kızım. Emir'e gidiyor hadi. Hadi.
Neredesin Yakup? Çok doldurma daha bunu da koyak.
Kılıçlı Allah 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 Allah. Allah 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 diyor. Bak.
He.
Şey doğuyor. Belki şey bölümü izleyenler bilir, buraya zombi doğuyordu yani az kalsın.
Ben kaçak diye duydum şey yap.
Kılıçsız, hiçbir şeysiz. Orada
Salika getirsene Salika.
Götür nerede?
Getirsene Salika.
Onun poşeti şurada bak gel.
Bir koysana.
Gel onun poşetini şuraya düşürmüşsün.
Ben geldiğimde
Babası yanına düşürmüşsün poşetini.
Ne diyorsun oğlum?
Gel oğlum.
Onun poşetini.
Suyu açtın ya burada.
Yakup, poşetini, küçük poşetini düşürmüş şu araya.
He? Suyu açsana.
Oyuncaklarını doldursun.
Onu arıyorum ben de.
Koltuk, iki koltuğun arasında.
bir şey yok.
Hatice. Hatice gel. Aa, burada gel. Aa. Selam.
İnternette gezerken reklamları engelleyebilen yapay zeka devrinde.
Reklam yok. Reklam değil. Reklam değildir. Reklam değildir. Reklam değildir. Unutmazsam burayı keseyim. Allah kahretsin, reklam değildir. Reklam değildir. Ama bu oyun güzel. Bunu yükleyebilirsin. Bu reklam. <laughs> Reklam aldı. Evet arkadaşlar. Babam zorla beni tutuyor. Lütfen abone ol. Babam zorla beni tutuyor. Ciddiyim.
Ula Ventur'un portayı.
Deri. Ağacın ortasını vururum. Deri. At şunu. Bundan deri. Deri. Bundan da düştü mü? Düşmüş. Şunu da at. Şunu da, şunu da. Şunu da 64 blok yeter bana. Aga be. Onu da yanlış anlamayın. Psikopat değilim. Ama yemek. Yemek yani. Ananı mızraklı. Lan hadi. Hadi mızrak düşer mi mızrak? Hadi. Mızrak düştü mü? Sadece çocuk. Abim ben çocuk et. Ben taze et yerim. Hı? Taze et yerim ben sadece ve sadece. Çocuk et abi. Ne? Mızrak gördün mü? Mızrak gördüm sana. Galiba Deliler Hastanesi'ne yatma zamanı gelmiş. Şey var ya, Fenerbahçeliyim. Otizmliyim. 2 yıl deli hastanesinde yattım. 2 yıl 2 hafta mı neydi işte. Ondan evet. Şöyle Adalhane. My name is Adal. This is a happy.
Eskiden nasıl yaptıysam onu artık bilmiyorum. Onu bilmiyorum nasıl yaptım. Şu yaprak dökümü aşırı gereksiz. Olmasa işte ne anlatıyordum ben? Neyse. <laughs> Ne anlatıyordum ben? Evet. Şey işte ya. Şu şeyi ben yüzme kursuna gidiyorum bu arada. Hangi şehirde oturduğunuzu yorumlara yazın. Belki evlerimiz yakınsa buluşuruz.
Herkes soruyor, Gates of Olympus slotunu nerede oynuyorum? Son kez söylüyorum, işte sadece Milli Piyango'nun yeni yasal uygulamasında. Çünkü burada her zaman en yüksek RTP var ve çarpanlar en sık burada çıkıyor. İşte böyle görünüyor onların uygulaması.
Reklam değildir. Reklam değildir. Evet arkadaşlar. Ne? Evet şey. Yakın yerlere oturuyorsak buluşuruz. Onu diyecektim. Lütfen izleyin. Lütfen izleyin. Lütfen izleyin. Bak şimdi. Ama bu sefer reklam yapacağım. Dur. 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 Hayır. <laughs> Demir miğfer önümü göremiyorum. Şimdi. Dur. Selam. Ben At. Bugün Minecraft'ta 1.20 güncellemesinde gelen modu test ediyoruz. Ne olduğunu biliyorsunuz. <laughs> Bilenler yoruma, bilmeyenlere açıklasın. Adal 1.20 güncellemesi. Bu geceyi dışarıda geçireceğim. Sadece dışarıda. Ve yaratıklarla savaşacağım. XP kasacağım. XP kasacağım. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Zombiler. Çeşit Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Bir de kalbim dolmayacak. Açım. Acım lan, acım acım. Bunu canavar sandım. Bu ne oğlum? Bu nasıl oluşuyor? Ama ağaç kırdım. Creeper sayesinde. Plankton mu uçtu? Bir şey uçtu. Şu yapraklar da ne oldu?
Oğlum sakin. Lan sakin. Aa, vazgeçtim, istemiyorum. Burada duracağım. Gece nasıl? Beğendiniz mi? Anam. Oğlum adam ne diyor lan? Ne diyor oğlum? Dur. Lan o sudan çıkıyor. Hayır lan. Ananı. Kalkanım dayanmayacak kalkanım. Kalkanım dayanmayacak. Kalkanım dayanmaz. Ne yapacağım? Nerede duracağım? Abi. Ne yapacağım? Aa, aslında yakın. Evet. Sadece bu geceyi geçirmem lazım. Gerisi kolay. Aha. Baksana. O parçayı gördüm dedim. Örümcek. Abi ne yapacağım? Dur. Önce buraya saklanayım. Özür dilerim arkadaş. Ne yapacağım? İşte.
Bir de kazığa oturtuldu diye. Aha. Evet, eşyalarım orada. Abi yaşasın. Evet. Ya abi şunları al. Dur. Evet, eşyalarım burada. Sonunda. Sonunda sonunda. Her şeyin kilidini baştan açmışım dışı. Ama cidden kalkanım az kaldı kırılacaktı. Kırılacakmış. Uyuyalım. Uyuyalım bu geceyi. Çok atraks. <coughs> Abi ölüyordum. Oha oğlum, ordu var lan orada. Ha, yatağım orada. Ne? Hala orada mı o şey? Zıplaklı. Zıplaklı mı ne işte. Neyse ne. Oğlum onun yüzünden öldüm ya. Var ya oğlum. Adın sensin az kalsın. Seri bitiyordu, anladın mı? Allah'tan şu parça var. Özür dilerim, dur öpeceğim. Öpeceğim bu parçayı. Seni de öpeceğim, dur. Seni de öpeceğim. Bu parçalar olmasa benim işim bitmişti. Yani Allah'tan yakındı. Yoksa işim bitmişti benim. Buraya yatak koyuluyor. Aa, koyuluyor. Bunda uyusak nefesimizi mi tutuyoruz? <laughs> Emir ve gülünç halleri. Dankan danka. Diyor diyor bir din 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 din. Bayağı bir ilerleyeceğim. Kınlarla uğraşmak aşırı zor. Gıcık ediyor insanı. Evet, bayağı da bir ilerlemiş.
Dur ya. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar. Dur ya. Evet arkadaşlar, bu seride bu kadardı. Alkışlıyorum kendimi. Bu seride bu kadardı. Bir sonraki seri için Allah'a emanet olun. Görüşürüz.